Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle tığ ile ve bir de şiş ile örgüye başlama tekniği anlatacağım. İkisini beraber değişik bir örgü başlama tekniği. Umarım beğenip sizler de yaparsınız. Böyle orta kalınlıkta yeleklik iple başlıyoruz hemen. Şöyle. Şimdi ipimizi hemen sol elimle beraber tığla şişi aynı anda ikisini birlikte ilmek atmaya başlıyorum. Böyle hemen sekiz veya on taneye kadar yapabilirsiniz. Şimdi üç, altı, bugün sekiz tane ilmek atalım. Bakın sekiz tane ilmeğimizi attıktan sonra hemen tığımın ucuyla ipimi bu şekilde çekiyorum. Çektikten sonra şişimi çıkarıyorum. Hemen ilmeğin ucunu şişime geçirdim. Bir de en sondaki ilmeği geçiriyorum. Bakın. Şimdi devam ediyoruz yine. Yine tığımızla şişimizle beraber bakın şu şekilde. Şimdi buradan böyle yine sekiz tane ilmeğimizi sayıyoruz. Şu an iki ilmeğim var. Şöyle katını aldırmıştım. Hemen devam ediyorum yine. Biraz tabii zor oluyor ilk başlarken. Tığla çünkü şiş kayma yapıyor. Hemen sayalım yine. dört, beş, altı. Aynı sekiz tane ilmek atmışsak yine sekiz tane atıyoruz. on tane ile başlamışsak on tane ile devam ediyoruz. Yine bakın tığımı hemen çıkartmadan ucuyla ipimi alıyorum ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra şişimi çıkarıyorum.
Önce şişe geçiriyorum birinci ilmeğimi. Sonra en sondaki ilmeği geçiriyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Tam sizler böyle anlaşılsın. Bakın şöyle hemen ikisini geçiriyorum. Devam ediyorum şimdi. İpim zaten burada. Bakın şöyle hemen iki, üç, yine sekiz tane ilmek atıyorum. Bakın beş oldu. altı, yedi, sekiz. Şimdi yine aynı şekilde tığımın hemen ucuyla ipi tutturuyorum ve çekiyorum. Bırakıyorum. Hemen ucunu buradan geçiriyorum ve son ucunu geçiriyorum. Son olarak bir tane daha anlatalım ve bir sırada örelim değerli izleyicilerim. Hemen yine aynı şekilde bakın. sekiz tane, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aynı. Hemen tığımı hiç çıkartmıyorum zaten. Buradan hemen çekiyorum bakın. Çektim ve bıraktım ilmeğimi. Hemen şişimle alıyorum ve son ilmeği geçiriyorum. Şimdi bu şekilde istediğiniz büyüklükte atarsınız ilmeklerinizi. Yani yapacağınız modelin işte yelek, hırka vesaire yapacağınız modelin büyüklüğüne göre. Sonra bakın izleyicilerim hemen şişimizle şu şekilde örüyoruz. Böyle hemen devam ediyorum. Bir tanesini örüyorum bakın. Sonra iki tane ilmek atıyorum arada. Yine hemen örüyorum diğer. Tekrar bir, iki ilmek atıyorum ve diğer ilmeğimi örüyorum arada. Yine aynı şekilde bakın. Bir tanesini ve iki tanesini örüyorum ve devam ediyorum bakın. Şu şekilde bir, iki tane örüyorum ve devam ediyorum. Şu şekilde bakın böyle devam ediyorum hemen. Sonra düz olarak bu şekilde istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Bakın şimdi böyle düz örüyorum.
İlmeklerimi. Yani ister aroşa ister düz. Bu şekilde hemen ben bir ters iki düz örüyorum. Bir ters iki düz, tamamını da düz yapabilirsiniz veya bir düz bir ters ya da iki düz iki ters de yapabilirsiniz. Yani modelin şeyi size kalmış değerli izleyicilerim. Buradan ötesi istediğiniz ya da örnekli de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde e, örgüye başlama tekniği bu. E, çok da hoş e, duracak. Eminim hemen böyle e, başlayacaksınız. Merak edip. Ben de e, gördüm, hemen sizlerle böyle paylaşmak istedim. Bakın çok şık. Arka yüzeyi de aynı. Ben bir de şöyle hemen e, başka bir renkten e, sizler için de böyle e, başlamıştım kendim. Dedim ki nasıl e, durur falan diye alt ucu. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz buradan öte düz de örebilirsiniz. Dediğim gibi yani siz nasıl seviyorsanız öyle yapın. Umarım anlaşıldı. Beni izlediğiniz için eğer beğendiyseniz ben tuşuna basarsanız çok mutlu olurum değerli sevgili izleyicilerim. Bizi izlediğiniz için yurt içi, yurt dışı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.